Merhaba, ben Murat Nuru ÇAKICI, Kırıkkale Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Kontrol Otomasyon ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, daha önceki videolarımızda wemos D bir'den e, şeylerimizi yaptık. Yani wemos D bir için Arduino'muzu kurduk. Sonra gittik Arduino için, yani wemos D bir için gerekli olan kütüphanemizi kurduk. E S P üç yüz kırkımızı kurduk ki çakma olan Arduino vardı çalışsın. Açalım. Gitmedi. wemos D bir, D birimiz burada. Ee, önceki videolarda böyle L E D ve buzzer'ı ve kendisi üzerindeki dahili olan L E D'i açıp kapatan bir devre yapmıştık. Ondan sonra o devreyi Wi-Fi üzerinden kontrol etmeyi yapmıştık. Yani bilgisayara bağlı olmasa bile başka bir yerden bağlıyken de şey yapıyor. Ve, e, şeyi yaparken, bunları yaparken kullanmış olduğum kodları, yazmış olduğum kodları hepsini videonun altına koydum. Yani öncekilerde söylemeyi unuttum ama hepsini tek tek koydum. Bu videoda, e, bir L E D ekranımız var. Şöyle görelim L E D ekranımızı. Yani bu, e, harita, haritası L E D ekranı. L E D ekranımız bu. dört pinli. E, kullanması kolay. Normalde on altı pinli falan oluyor. otuz iki şeylik bölümlük bir L E D ekranımız var. Şöyle yapalım. Arduino'muzu açalım. Bu bize lazım olacak. Şimdi hemen şuradan biraz küçültelim. Fazla parlak ekran. Bunu şöyle ayarlayayım hemen. Tamamdır. Ee, bu denediydim. Sonra ekrana clear atmak için kullanmış olduğumuz kod. Hemen dosyadan ha, şey yapacağız. Ee, L C D kütüphanesi indireceğiz. İnternette L C D kütüphanesi yazarak da bulabilirsiniz aslında ama sekme açmaya gerek yok. Burada sekmemiz vardı. Nerede? İşte neydi? iki C. Yani bu şekilde aratıp bulabilirsiniz. Burada hemen çıkıyor. Ben buradan indirdim. Hocamız da buradan indirmemizi söylemişti zaten. İşte bir nokta bir nokta iki olanı zip halinde indiriyorsunuz. Burada indirilmiş olan hali var. Ondan sonra kapatmayalım. Bu bize lazım hala.
Taslaktan library ekle, yani kütüphane ekle, zip kitaplığı ekleden nereye indirdiyseniz indirilenlerden ben de böyle open derseniz kurar. Şu an kuramaz çünkü ben de zaten kurulu. Ondan sonra dosyadan e, örneklere girdiğiniz zaman dosya örnekler en aşağı inerseniz uyumsuz olarak görünüyor. Uyumsuz değil. Çalışıyor. Mesela Hello World yazdıracağız. Hemen Hello World'un kodu çıkıyor. Bizimki iki satırlık bir L E D olduğu için diğer satırları silelim. Sadece Hello World ya da Murat Nuru I O T Ödevi yazalım. Ee, şeyi aşağı alayım. Bu kamerayı nasıl bağlanacağını göstereyim size. Sağ tarafımız karanlık çünkü orada I P kameram var. Onu da yazıyı yazma şeyini göstereceğim. Bu dört pini yani kameradan kendime göre anlatayım. G N D, V C C, e, S D A, S C L olarak V C C yani V C C yazan kısmı beş voltumuzu bağlayacağız. G N D'ye G N D bağlayacağız. S D A ve S C L'yi D birin üzerinde hemen şurada, evet, şurada bulunan iki pinimiz yardımcı olacak bize, bize orada. Üstlerinde yazıyor zaten. Yani sadece yazanı yazana bağlamamız yeterli oluyor. Jumperlarımızı alalım. Böyle sırayla hepsini takalım. Şu ikisi yani G N D ve şeyimiz, unutmayın şu en baştaki G N D, bendeki mor kablo olduğu görünüyor tam olarak bilmiyorum. Breadboard'a takalım bunları. S D A ve S C L. S D A'mız hangi renkmiş? S D A'mız beyaz olan.
Yapalım. Gücümüzü verdikten sonra ekranımızda bir ışık gelecek. Bu ışığı da ayarlamayı da göstereceğim birazdan. Bu ışığı ayarlamamız gerekiyor. Dediğimiz mor olan da kırmızıyı morla, beş voltu yeşille birleştireceğiz. beş volt değil mi? Sarı. Evet. Bir sıkıntı olmadan ekranımıza ışık geldi. Hatta şöyle hemen şeyden göstereyim. Yani bir yazı yazmıyor şu an. Eğer ben şuradan Hello World'ü yüklersem yüklenmesini bekliyoruz şu an. Yüklendi. Kendi ekran birazdan git gel yapacak. Geldi. Murat Nuru I O T ödevi yazdı. Şimdi bunu şöyle yapmak istiyoruz. Ee, bu kartımızın üzerindeki ufak ledimize yandığı zaman burada açık, söndüğü zaman kapalı yazacak şekilde kodumuz var. Ee, öğretmenimiz bizim için hazırlamış bu kodu. Bunu hemen bunları kapatabiliriz. Ee, bu Hello World ile daha önce kullandığımız L E D yakıp söndürme kodu. Onu nereden bulacağınızı göstereyim hemen. Harika yapalım. Yine dosya örnekler. En üstte gidiyorsunuz. Basics'te Blink olarak geçiyor. Hatta onu da hemen yükleyelim kartımıza. Onu da görelim. Bir saniye yanıp sönüyor şu an. Yani bu iki komutun birleşmesi sonucunda bunlar oluşuyor. Ee, bunları kapatalım. Ee, e, hocamızın bize vermiş olduğu e, o kodların da linkini aşağı koydum. Açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Kodumuza gelelim. Farklı olarak e, backlight ve set cursor aynı. Set cursor'ın ilk yazmış olduğunuz kısmına satırın neresinden başlayacağını tekrar o haritamıza alalım. Haritamıza bakalım. Satırın neresine başlayacağınızı, yani üç yazarsanız dördüncü boşluktan, dört yazarsanız beşinci boşluktan, on bir yazarsanız on ikinci boşluktan şeklinde gidiyor. Bu şekilde çalışıyor. İlk, yani set cursor parantezi açtınız, ilk boşluğa yazdınız. Satırın neresinden? İkinci boşluğa yazdığınız satırın hangi satır olduğunu belli eder. Kameramı göstereyim. Alt tarafta pek bir işimiz yok. Tekrar buraya alırım. Ee, bunu yapar, bunu yapacağımız zaman böyle yapıyoruz yani. sıfır yazarsanız ilk satır, bir yazarsanız ikinci satır, ikinci boşluğa, birinci boşluğa beş yazarsanız altıncı bölüm. Şurada gördüğünüz altıncı bölüm. on yazarsanız on birinci bölüm. Yani bu, bu şekilde çalışıyor. Hocamız buraya ilk başta e, L E D built-in output yazmış setup'ımızın içerisine. Çünkü e, L E D'imizi yakmak istiyoruz. L E D'i yakmak için önce L E D için bir output vermemiz lazım. L E D built-in output, yani D dokuz pininden de aynı zamanda alıyor. D dokuz da yazabilirdik. Ama D dokuz yazarsak onunla beraber başka şeyleri de çalıştırabiliriz. Backlight e, off veya on olarak, yani backlight yazdığınız zaman on olarak ayarlanıyor. Eğer off yazarsanız backlight'ı kapatır. Ee, Bismillah yazmış. Hocam ondan sonra L C D print'e. Yani ilk satıra sıfırıncı ilk satıra üçten başlayıp Bismillah yaz. Ondan sonra ikinci satıra geç. İkinci satıra geçtiğinde en baştan I O T ödevi üç yüz, üç yüz milisaniye bekle, yani üç saniye bekle. Temizle. sıfır sıfırdan başla. Cihaz durumu yaz. sıfır bire şunu yaz. sıfır bir dediğimizde ikinci satıra şunu yaz. Cihaz durumu kalacak. Ve ikinci satıra şunu, şunları yaz. Void loop içerisinde L E D built-in high, yani kartın kendi üzeri, üzerindeki, şuradan göstereyim. Arka kameramdan göstereyim. Kartın kendi üzerindeki L E D yansın. L C D set cursor, yani ikinci satıra L C D print kapalı. Yani üst satırda başka bir şey yazacak. Alt satırda, satırda kapalı yanacak. Bir saniye sonra açık yanacak. Yani lamba yandığı zaman lamba açık, yandığı zaman açık, söndüğü zaman kapalı yanacak demiş. Hemen bunu da yükleyelim. Basma yüklememize. Güzel bir yüklesin hemen. Bunu şöyle. İkisini birden görebilmeniz için acaba şöyle bir şey yap yapsam tekrar olur herhalde. Söndüğü zaman yanıp sönecek ekranımız. Ben de şuradan kimler mi oynadı acaba? Yüklemedim. Tekrar yükleyelim. Sorun çıkmış olabilir. İşte yaptığımız kodda. Niye mi yüklüyor acaba? Onun çalışması lazım mı? Bunlar açık değil. Başka bir şey. Ve direkt bu şekilde yükleyelim. Bakalım olacak mı bu sefer? Yani hataları da çekmek gerekiyor sonuçta. Çünkü hata yaptığımız zaman da nasıl düzelteceğimizi öğrenelim. Evet, e, şu an oldu. Lambamız yandığı zaman evet, şey yapmadı. Açık olduğu zaman açık, kapalı olduğu zaman kapalı yazıyor. Bir saniye aralarla. Eğer delay komutunu değiştirirseniz, yani bin değil de yüz yaparsanız yüz milisaniyede bir değiştirir. iki bin yaparsanız iki saniyede bir değiştirir. Bu şekilde de hazırlayabiliriz. Yani önemli olan kabloları doğru takmak. E, kodda bir hata olduğu zaman bunu şey yapmak.
Bu şekilde hazırlanıyor. Bunu düzeltelim. Ee, Nesnelerin interneti dersim için bugün bir L E D ekrana yazı yazıp e, silmeyi, yani L C D, L C D backlight set cursor artı print yazıp nereye nasıl yazabileceğimizi, ondan sonra clear yazıp üzerindeki hepsini L C D clear yazıp hepsini temizleyebileceğimizi, sonra da daha önceden L E D yaktığımız L E D röle ve buzzer'ı çalıştırdığımız kodla da aynı şekilde buna da yazı yazıp sildirebileceğimizi ve aynı eş zamanlı L E D'i yakıp söndürebileceğimizi anlattım bu, bu ödevimde. Ödevimi burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.